Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi bugün de Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve hızlı bir şekilde karakterlere geliyorum beyler. Yine eksik bir tane karakterimiz Maisie burada duruyor arkadaşlar. Ama bugünkü videoda çok efsane şey yapacağız beyler. Tekrardan buradan size Brawl Pass'i göstermek istiyorum arkadaşlar. Benim Brawl Pass'i tamamlamama sadece iki tane kademe kaldı beyler. Zaten biliyorsunuz burada bayağı bir kastım videodan sonra da. Yani bugünkü videoda ne yapacağız gençler? Mantar Spor Cordelius'u hızlı bir şekilde ücretsiz alacağız arkadaşlar görev yapıp. Zaten arkadaşlar yapmak için sadece iki tane görev yapsak burası tamamlanacak aga. Aynı zamanda görevleri yaparken de arkadaşlar buradaki star hediyelerden de efsanevi çıkarmaya çalışacağız abi. Bildiğiniz gibi gençler buradaki efsanevilerden kostüm veya karakter çıkabiliyor arkadaşlar. Benim zaten bütün karakterlerim olduğu için arkadaşlar bir tane sadece Maisie eksik. Yani oradan efsanevi çıkartırsak da beyler buradan çıkarsa bize kostüm çıkacak. Aynı zamanda şu an kupamda otuz altı bin dokuz yüz kırk bir arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Yani bu videoda hem otuz yedi bin kupa olacağız. Hem geleceğiz arkadaşlar buradaki star hediyelerden efsanevi çıkarmaya çalışacağız. Hem de Brawl Pass'i maxlayacağız ve şuradan mantar spor Cordelius'u alacağız arkadaşlar. Yani bugünkü videoda üç dört tane şeyi aynı anda yapacağız. O zaman hızlı bir şekilde gençler görevlere gelip buradan mantar Cordelius'u almak için görev yapmamız gerekiyor beyler. Gördüğünüz gibi şimdi burada beş tane savaş kazan yazıyor gençler. Sen de Edgar veya Hank diyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu görevi yaparak başlamak istiyorum gençler. Şimdi ilk öncelikle hangi karakterle başlayalım? Arkadaşlar bize Hank dedi, sen de dedi, şey dedi. İlk önce Hank'la beraber başlıyoruz ve hızlı bir şekilde buradan köpek balığı Hank'la hesaplaşmaya giriyorum beyler. Adı işgali. Bakalım ilk oynayacağımız oyundan da Star Hediye'den efsanevi çıkartabilecek miyiz beyler? Ama çıkmazsa da önemli değil abi. Çünkü bugünkü amacımız oradan Brawl Pass'in yetmişinci kademesinden ücretsiz kostüm almak beyler. O yüzden bu görevi yapmam gerekiyor abi. Hadi bakalım mükemmel bir şekilde girdik. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benim sakızımı çalan Hank burada hızlı bir şekilde kutu kırmaya çalışıyor beyler. Ulan Hank'cığım sen niye benim sakızımı çaldın ya? Vallahi arkadaşlar evde sakız arıyorum ama bulamıyorum. Çiğnemek istiyorum ama bu çiğneyemiyorum. Çünkü bu terbiyesiz çaldı. Primo selamünaleyküm. Oy! Yalnız Primo'yu ne sakız patlattım beyler ya. Vallahi billahi ben Primo'nun yerinde olsam şu an oyunu silmiştim. Hop burada bir var mı? Oo Jackie varmış da. Arkadaşlar vallahi Jackie varmış. Bir dakika durun, savaş var savaş var. Selamun aleyküm. Arkadaşlar burada bir kişi daha vardı. İçinden geçmem lazım. Hop selamünaleyküm. Oy! Yalnız beyler görüyorsunuz değil mi? Hank'la ne kadar <laughs> fena bir şekilde yargı dağıtıyorum lan. Neyse dur arkadaşlar şunu da hızlı bir şekilde alalım abi. Gel bakalım kardeş kırıl. Hop tam patla. Ulan bazen çok fazla şişiriyorum beyler. Rosa gel buraya gel. Gel lan sakızımın tadına bak kardeşim. Of arkadaşlar mükemmel bir şekilde patlattım Rosa'ya. Bu arada arkadaşlar bizim ultimiz ne işe yaradı gerçekten bilmiyorum. He şey veriyormuş abi böyle. Arkadaşlar etrafa bir anda şey saçıyormuş. Şöyle yapalım. Allah Rosa kaçtı. Rosa, Rosa yiyorsa gel la buraya. Arkadaşlar vallahi billahi orayı saklandı ama. Bir dakika Rosa'cığım hayır. Üstüme üstüme geliyor beyler. Hop şöyle bolunu patlatıyorum. Hayır hayvan gibi geldi, hayvan gibi geldi. Allah beyler dokuz yüklü şeli var lan. Oğlum o yüklü şeliyi ben nasıl alacağım arkadaşlar? Bir dakika dur, tuzak kurmam lazım. Tuzak kurmam lazım hadi. Arkadaşlar saldırmıyor bize. Lan galiba bizi tanıdı mı arkadaşlar? Bu niye saldırmıyor? on yükü var ve içinden geçen yaptım. Oy.
Poco kaldı. Ulan Poco sen gel beni al var ya, ben bu oyunu silerim ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yüklü Poco kaldı. Onun da içinden şöyle büyük bir balonla geçen yapıyorum işte bu. Yine Hüseyin Mert, herkes pert diyoruz beyler. Ve bakalım ilk star hediyemizden gelecek mi? Oo arkadaşlar bayağı bir görevi aynı anda yaptık şu anda, bayağı efsane oldu. Çıkış diyorum abi ve ilk star hediyemiz geliyor beyler. Hadi bakalım kankam Ender. Bir ikinci de boy süper Ender, güzel. Bak bu sefer güzel yükseldi beyler. Bir tane daha destansı. Destansı. Beyler buradan direkt efsanevi gelir mi? Vallahi gelirse mükemmel olur diyorum. Basıyorum abi ve efsanevi geldi. Oha! Arkadaşlar ilk görevin şansına efsanevi geldi abi. Acaba buradan ne çıkacak? Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Hazırsanız bu ana ilk defa çıkartıyoruz. O zaman efsanevi şansını arkadaşlar basıyorum, gelsin diyorum ve ne geliyor? Ulan gele gele sprey geldi, Allah <laughs> cezanı vermesin ya. Vallahi bu kadar şanssızlık olmaz arkadaşlar. Ben kostüm bekliyordum. Gele gele bir tane şey geldi la. Neyse sıkıntı değil arkadaşlar. Sıkıntı değil abi. Tekrardan buradan görevlere gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hank'la bir el oynadığımız için buradaki kademimiz bayağı bir ilerledi. İkinci karakter olarak Sandy veya Edgar'ı almam gerekiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde o zaman Sandy'yi mi alalım, Edgar'ı mı? Arkadaşlar bu arada Edgar'ın kupası bayağı bir yüksekteydi abi. Şöyle bir bakalım, en çok kupalara gelelim abi. Bu sefer de tamam arkadaşlar Edgar'la oğlum yükseklerde dedim. Vallahi arkadaşlar oynamıyor oynamıyor kupası da bunun bayağı bir düşmüş. Doktor Edgar mı, Kara Maskeli Edgar mı? Edgar, yılan Edgar'ı alacağım beyler. Çat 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 adamları böyle yapacağız. Şimdi ikinci görev içinde bununla hızlı bir şekilde giriyorum beyler. Ve bu sefer de Edgar'la bir yargı dağıtan yapalım arkadaşlar. İkinci star hediyesinden belki bu sefer bir efsanevi daha çıkartabiliriz arkadaşlar. Ama oğlum vallahi bize efsaneviden gele gele bir tane şey geldi ya. Ulan Supercell böyle efsanevi şey mi olur kanka? Star hediye mi olur? Terbiyesiz misin ya? Neyse beyler dur, sıkıntı yok abi, hızlı bir şekilde başladık. Hadi bakalım Edgar, gücünü gösterme zamanı. Beyler yalnız bir şey diyeceğim. Çalılar gerçekten Edgar için şu an biraz sıkıntı olabilir abi. Biraz sıkıntı olabilir. Neyse dur beyler, ortaya gideceğim, ortaya gideceğim. Kardeşim selamünaleyküm, burada biri var mı? Ortak olabileceğim bir kanki arıyorum kendime. Vallahi burada bir tane kanki arıyorum da bulamadım ya. Arkadaşlar dört yüklü Surge var, üç yüklü şey var orada. Taracım gel, saçlarını tara. Arkadaşlar Tara'yı ulti açtırsak mı acaba? Tamam gel la ulti aç. Arkadaşlar o ulti açacak, ben onu anladım. Tamam kanka ultiyi aç. Arkadaşlar yalnız bak içimizden de geçebilir bak. Tamam Tara. Tara'ya güveniyoruz beyler. Dur bakalım bizi kesecek mi? Tamam bir tane daha vur Tara. Tara adamsın lan sen. Arkadaşlar vallahi Tara saçlarını tara dedik. Yemin ediyorum şimdi bizi tarayabilir bu Tara. Tamam Taracım sakin ol. Bak oğlum bak ultiyi ben de açıp eğer beni öldürürsen var ya, sen bu dünyanın en kötü tarasısın, tamam mı? Tamam gel bir tane daha vur. Vur bir tane daha, tamam adamsın.
Arkadaşlar tamam, Tara'yı şu an güzel bir şekilde kandırdık. Neyse dur, Tara bir anda birine saldırdığı zaman ben de ona saldıracağım beyler. Oğlum bu adamlar nerede yalnız ya? altı kişi var hala bak. Bizim en kötü ilk dörde girmemiz lazım arkadaşlar. Neyse Tara'yla ortada bir pusalım bakalım gençler. Adamlar gelince ne yapacak abi? Ama oğlum bu haritaya da herkes pusuyor beyler ya. Bir dakika, gazlar geliyor. Oha lan Shelly varmış orada. Tara sen bana niye saldırıyorsun oğlum? Terbiyesiz misin? Vallahi gaz gelmeye başladı beyler. Şimdi bunlar ortaya çıkmaya başlayacak. Hadi bakalım kardeşim. Tara şunu çek. Tara şunu çek, adamsın. Oha! Lan Tara mal mısın? Ne biçim öldün lan? Arkadaşlar Tara çok noob bir şekilde öldü ya. Tamam ona saldırdı Hüseyin Mert de böyle gelir saldırır kardeşim. Bul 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 gel buraya. Arkadaşlar alır mıyım? Hayır be, adamın sekiz tane yükü varmış. Olsun abi, ikinci olduk. Bu görevde mükemmel bir şekilde tamamlıyoruz beyler. Şuradan çıkış diyorum abi. Ve şimdi arkadaşlar bakalım ne kadar jeton geldi. elli altı tane daha jeton geldi ama bunlar bizim için bir şey değil beyler. Ve beşinci olarak son karakter olan Sandy'yi alıyorum arkadaşlar. Bu sefer de Sandy ile beraber oynayacağız. Ya da arkadaşlar şey mi yapsam ya? Tekrar Hank mı oynasam beyler? Vallahi Hank bayağı bir sarıyordu abi. O yüzden tekrardan son görevde Hank'la yapacağım arkadaşlar. Ve bu görevden sonra zaten oradan yetmişinci seviyeye geleceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. yetmişinci seviyeden de bedava bir şekilde yeni kostümü alacağız. Hadi bakalım abi. Evet, hızlı bir şekilde giriyoruz beyler. Bakalım rakiplere. Ya şu Leon'dan biraz korkuyorum ama diğer rakipler çok da rakip değil arkadaşlar bize. Çünkü Hüseyin Mert herkes Mert kardeşim. Vallahi hızlı bir şekilde ortaya dalasım var beyler. Bak şu Leon'dan korkuyordum <laughs> ulan mal Leon. <laughs> Abi korktuğum adam daha şeyi patlatamadı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Lan terbiyesiz Leon. Oo bir de yıldız gücü varmış beyler. Yıldız gücü varmış. Gel buraya bas. Bas. Hayır arkadaşlar. Balonum yeter mi bazı patlatmaya? Hop Allah yetmedi. Vallahi billahi bas şu an üstüme doğru geliyor beyler. Yemin ediyorum baz üstüme doğru geliyor. Kaçmam lazım içeride. Hüseyin kaç, Hüseyin kaç. Vallahi canını seviyorsan kaç kardeşim. Beyler burada kesin. Kesin burada bir yerde. Abicim bak buradaysam ses ver kardeşim. Arkadaşlar sessizce şuradan gideceğim abi. Bak Grom'a bak, saldırıyor içeri içeri. Ya reiscim gel seninle bir ortak olabiliriz. Bak sakızımı patlatacağım sana. Sakız patlatacağım. <laughs> Arkadaşlar son bir kişi kaldı bu arada. Bir kişi daha ölürse tamamdır görev. Ve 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 abicim bak son kişi ben ölmeyeyim ha. Tamam arkadaşlar şurada bir tane yük var ya, onu çalıp kaçmam lazım. Şöyle patlatıyorum kankam. Bir tane daha patlatır mıyım işte bu. Tamam güzel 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 güzel. Ama kardeşim bu Grom hala saldırıyor ya. Beyler bir dakika şunu patlatırsa efsane olmaz mı? Oha adam da dibime girmiş la. Arkadaşlar kim vardı? Uzaktan biri bana sıktı bak. Yemin ediyorum uzaktan birisi bana sıktı, onu fark ettim abi. Tamam şunu hızlı bir şekilde alalım. Hadi Hüseyin Mert, kim lan o, Piper mı? Arkadaşlar Grey'miş, Grey. Hop selamın aleyküm diyorum. Patlamadı, hayır yapma be. Tamam arkadaşlar sıkıntı yok. Son anda Grey geldi, içimizden geçti. Ama biz burada görevi mükemmel bir şekilde yaptık.
Ve evet gençler, gördüğünüz gibi savaş kazanma görevimiz tamamlandı. O zaman buradan jetonlarımız hızlı bir şekilde gelsin diyorum beyler. Ve jetonlarımız üç yüz tane daha birden geliyor. Şu anda altmış dokuzuncu kademeye kadar geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir tane kademe kaldı ve altı yüz tane şey lazım bize arkadaşlar. Görev puanı lazım. Buradaki jetonları almak için de gençler son bir tane karakter olarak da Dog'la oynayacağım beyler. Dog'un da bir tane görev var abi. Ve zaten Dog'la beraber oynadığımız zaman arkadaşlar bu elden sonra mükemmel bir şekilde görev tamamlanacak ve yetmişinci kademeye gelip Brawl Pass'i bitiriyoruz beyler. Evet, bu Dog'la beraber bizim birinci olmamız lazım beyler. Hadi bakalım Hüseyin Mert herkes pert diyoruz. Vallahi arkadaşlar herkes de Dog almış ya. Ulan oğlum ben aldım diye hepiniz aldınız değil mi? Tamam beyler, hızlı bir şekilde kırıyor. Kır oğlum kır Hüseyin Mert. Affetme affetme. Of arkadaşlar bu arada <laughs> geçen bölümde bunu on seviye yapmıştık ya abi. Vallahi böyle bir vuruşu bile adamların içinden geçen yapıyor aga. Tamam güzel. Güzel kardeşim, şu an iki tane çaldık beyler. Aha çalacağım arkadaşlar, çalacağım şunun şeyini. Gel lan burayı terbiyesiz. Arkadaşlar şurada dog var. Yani üstüme doğru gelme kardeşim. Hadi hayırdır. Selamun aleyküm. Arkadaşlar bir tane daha vurmam lazım. Ve içinden geçen yapıyor muyum işte bu. Tamam arkadaşlar. Lan ölmemiş ölmemiş. Terbiyesiz gel buraya gel. Tamam ben de yeniden doğacağım. Şimdi sen nane yemedin mi kardeşim? Gel buraya gel. Arkadaşlar şimdi ben bunun içinden geçen yapmaz mıyım? Bir tane daha vurmam lazım. Hayır. Hayır tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok arkadaşlar. O manyak gitti galiba, ötesini kullandı. Ama korkuttu beni onu. Vallahi billahi korkuttu arkadaşlar. Tamam güzel abi güzel. üç tane yükümüz var bak. Benim Dog'la birinci olmam lazım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Öldür beni kanka, öldür. Lan öldür beni terbiyesiz. Arkadaşlar öldürmedi manyak. Neyse dur kaçmam lazım. Allah yeniden doğdu geliyor bak. Üstüme üstüme geliyor ya. Oğlum oradaki yükü ben sana salar mıyım lan? Arkadaşlar vallahi salar mıyım dedim de adam geldi içimizden geçti. Tamam saldır Hank'a saldır, Hank'a saldır. Abi şu Hank almamız lazım. Bak yedi yüklü şey var, saldırmıyor arkadaşlar. Dal ona dal. Mendy adamsın Mendy. Mendy bu işler neyin nesi Mendy. Arkadaşlar vallahi şu an Mendy ben bir tane de şey kaldı. Oğlum gelsene lan, beraber ortak olup şunu da dalalım ya. Arkadaşlar bu Mendy de hep bize saldırıyor ama kardeşim ya. Bak reisim gözünü seveyim, bana saldırma. Bana saldırı yapma terbiyesiz. Arkadaşlar şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Hop selamünaleyküm, öldür beni, öldürsene lan beni. Lan terbiyesiz öldürsene. Arkadaşlar Allah cezanı versin ya. Ulan ultimin olduğunu bilerekten öldürmedi arkadaşlar. Neyse güzel bir şekilde bununla da dördüncü oluyoruz. Ve şimdi buradan jetonlarımız geliyor beyler. Ama ondan önce tabii ki de ne gelecek? Enderimiz gelecek. Hadi kankam. Oy direkt süper ender beyler. Hadi bu sefer efsane ve bir tane daha efsane ver. Hadi ver diyorum arkadaşlar, süper ender geldi. Açalım bakalım ne geliyor ve evet oy beş yüz tane jeton katlayıcı. Arkadaşlar oğlum asıl efsane bir şey bu la. Arkadaşlar bir dakika dükkana geliyorum abi. Bak normalde beş yüz tane jeton katlayıcı abi buradan kırk şey arkadaşlar, kırk elmas. Oyun bize beş yüz tane bedavadan verdi. Harbiden arkadaşlar ha, bayağı güzeldi oğlum. Gelen hediye bayağı bir beğendim. beş yüz tane jeton geldi la. Brawl Pass'i de tamamlıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geliyorum ve gördüğünüz gibi şu anda Brawl Pass'i gözünüz önünde canlı canlı maxladım. O zaman ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Buradan Ayşe Öğreti geldi. yüz seksen tane güç puanı. Gel bakalım kanka Rozet. kırk tane buradan gençler kroma kredi, biliyorsunuz kroma kredilerle beraber şey alacağız arkadaşlar. Yeni karakter Maisie'yi de alacağız. Gel kankam Rozet, altı yüz kırk tane altın, üç yüz otuz tane de altın beyler, yetmiş tane daha buradan şeyimiz geliyor. Ay şöhretimiz bayağı bir yükselmeye devam ediyor beyler. Ve buradan iki yüz kırk veriyorum. Şuradan iki bin tane altını alıyorum. Ve Mantar Spor Cordelius'u hızlı bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Ve Mantar Spor Cordelius. Adamın dibi geldi arkadaşlar. Bu kostümle de gerçekten artık bir dahaki videoda oynarız. Harbiden bu kostümü gözünüzün önünde canlı canlı aldım arkadaşlar. Şöyle Cordelius'a bakmak istiyorum abi. Nerede Cordelius? Aha da buldum arkadaşlar Cordelius'un. Bu arada bende bir tane daha kostüm varmış. Şu anda gördüğünüz gibi Mantar Spor Cordelius'u da ücretsiz bir şekilde aldık beyler. Vallahi billahi bugünkü bölümde bayağı efsaneydi. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Önceki Brawl Stars videolarına ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmeldi. Tıklayın o videoları da izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.